Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde turuncu bir yazma var, düz renk. Bu yazmanın kenarında sizler için çok kolay bir örnek hazırladım, onu paylaşacağım. Ee, yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha önce istek üzerine bin doksan sekiz numaralı videoda bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Ee, yazmamın kenarını tığlarken Altın Başak marka, hemen numarasına bakalım. Ee, kırk beş numara turuncu ip kullandım. Oyamın ilk sırasını bu ipimle yapacağım. Üzerinde Altın Başak marka yüz kırk dört numara kahverengi ve beş yüz on iki numara böyle sütlü kahverengi iplerim var. Çiçeklerimi bu renklerle yapacağım. Alttaki renk çok canlı olduğu için bu renklerle devam etmeyi düşünüyorum çiçeklerde. Tığım yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ kullanarak da oyamızı hazırlayabilirler. Beraber başlayalım. İlmeğimi oluşturdum. Tığımın ucuna ipimi bir kez aldım. Geldim şöyle tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Minik bir trabzanımız oluştu. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir kez doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir kez doladım. Aynı şekilde trabzanımı yaptım. İkişer ikişer çıkarak bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde arkadaşlar çiçek yuvalarının arasında, e, ben on tane yapacağım ama siz istediğiniz sıklıkta, e, ara çimenini yapabilirsiniz. Ben bu örnek için on tane yeterli diye düşünüyorum. Hemen trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. Ara çimenimiz şu şekilde. Bu çimenden on tane yaparak çiçek yuvasını yapabiliriz tekrar. Benim için başlangıçta bu kadar yeterli. Hemen çiçek yuvamı yapmak istiyorum. Yine bir tane zincirimi çektim. Bir kez doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir trabzan oluşturdum. Trabzanıma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekip dönüyorum trabzanımın tepesine. Aslında geride kalıyor gibi ama yine tepeden girip şu şekilde yaptım. Yeniden şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Geri döndüm. Yine aynı yerden trabzanımızın tepesine aradan girerek yapıyoruz yani. Kirpik düğümler gibi değil aslında. Tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim, bir kez doladım. Sonraki tığ battının altından ikişer ikişer çıkıyorum. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çek-, çektim, bir kez doladım. Sonraki tığ battıya ikişer ikişer çıktım. beş zincirimi çektim, kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum bir sonrakine. Bu şekilde aralığım on tane olacak. Biraz önce de söylediğim gibi. Ama ne sıklıkta seviyorsanız, benim çiçeklerim daha sık olsun ya da daha seyrek olsun diyenler ona göre bu ara çimeni ayarlayabilirler. Yine iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum. Bu şekilde böyle yaparsanız ara çimeniniz özellikle dar da kalmaz, marullanma da yapmaz. Böyle çok rahat yapabilirsiniz. Bir tane daha çiçek yuvası yapmak istiyorum ama kaç tane oldu? iki, dört, altı, yedi olmuş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kirpiğimizi düğümledik. Bir zincir çektik, bir doladık. sekizinciyi yapıyoruz. üç, dört, beş zincir çektim, kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim, bir kez doladım. dokuzuncu. Hemen kirpiğimi düğümledim. onuncuyu da yapalım. Diğer yuvamızı tekrar göstereceğim. Çok basit bir çimen. Özellikle ben yeni başladım tığ oyası işlerine, çok kendime güvenemiyorum diyenler bu örneği kaçırmasın. Şimdi on tane oldu. Çiçek yuvamızı hazırlayalım. Bir defa doladım. Tığ battının altından geldim. iki iki çıkıyorum. Trabzanımı yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir, on, on bir zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımızın tepesine şöyle aradan girerek yapıyoruz. Kirpiğimi düğümledim. Birincisi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Yine ikincisi. Üstüne bir zincir çektim, bir kere doladım. Sonraki tığ battıdan böyle devam ediyoruz. Şöyle oldu arkadaşlar, çiçek yuvalarımızı göstereyim. Küçük küçük yapıyoruz. Şimdi ben bir tane daha çiçek yuvası yapacağım yanına hızlı bir şekilde. Sonra dönelim birlikte e, çiçeklerimizi yapalım. Çiçeklerin de yapımı son derece kolay olacak. Zaten dediğim gibi kolay bir modelde. Hızlıca bir yuva daha yapıp dönüyorum ben. Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım. Bu sıklıkta şu anda üç tane çiçek yuvam var arkadaşlar. Hemen çiçeklerimizin yapımına geçelim. Çiçeklerin de yapımı oldukça kolay. Şöyle tekrar göstereyim. İnşallah net görünebiliyordur. Şu anda çok fazla bulunduğum ortamda ışık var ama inşallah net görebiliyorsunuzdur.
Bu şekilde yaptık. Hemen çiçeğimizi yapalım. Çiçeğim için önce sütlü kahverengi olan ipimle başlayacağım. İlmeğimi oluşturdum. Geldik. İki tane burada minik yuvamız var. Birinci yuvadan giriyorum. Kirpiğimi şöyle sık iğneyle ipimi buraya tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri döndüm aynı yere. Yine sık iğnemi yapıyorum. Tutturdum. Bir tane kirpik yapmış olduk. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri döndüm. Yine aynı yere kirpiğimi tutturdum. Üzerine yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Yandaki dalıma geçiyorum. Sık iğne ile. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine kendi tarafından sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine düğümledim. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yeniden tutturdum. Bu şekilde üç tane yaptık. Şimdi ben nasıl ilerliyorum bu modelde? Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. İpimi kesmeden, özellikle ip kesmekten hoşlanmayan arkadaşlar için hemen diğer dalıma geçiyorum. Diğer dalımda da daha hızlı yapacağım. üç, dört, beş, altı zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine bir sık iğne. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine bir sık iğne yaptım. üç tane dalım, üç tane kirpiğim oluştu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Hemen yanındakine geçiyorum. Sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. altı zincir. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine geldim, kirpiğimi düğümledim. Göstermek için nasıl ilerlediğimi bu şekilde yapıyorum. Şimdi ben diğerini de yapmak için yine örümcek yapıp bu şekilde diğerine geçeceğim. Ama burada anlattığımız için ipimizi kesebiliriz. Eğer bütün yazmayı yapıyor olsaydım ilk sırayı bu şekilde tamamlardım. Şimdi üstte kalan örümceğimin üstte kalan telinden şöyle makasımı aldım, kesiyorum. Ayırdığımda her iki tarafta da eşit mesafede ip kalmış oluyor. Kolayca tek sıra gider gibi bu kısmı tamamlamış oluyorum. Sürekli ipi kesip yakmakla uğraşmamış oluyorum. Şimdi üst kısmı için daha koyu tondaki kahve ipimle yapacağım. Altın Başak yüz kırk dört numara. İlmeğimizi oluşturalım.
Çok basit bir model. Ben yapmamışım bunu. Bir takipçim istediğinde <laughs> benim bende olmadığını fark ettim açıkçası. Yapalım hemen, kolay bir model. Geldik şimdi ilmeğimizi oluşturduk kahverengi ipimizle. Şu arkada yedi zincir çekmiştim. Bu yedi zincirimin altından sık iğne ile şöyle biraz sağ tarafa yakın olacak şekilde tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Altta altı tane kirpik yap, altı zincirle kirpik yapmıştık. Burada yedi zincirle yapıyoruz. Düğümledim kirpiğimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine düğümledim. üç tane oldu şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine düğümledim. dört oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş oldu. yedi zincirimi çektim. altı oldu. altı tane kirpik yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Ee, devam etseydim eğer yanındaki çiçeğime gösterdik yöntemi örümcek yapıp devam ederdim. Bu kısmı da bu şekilde oldu. Şimdi zincir olduğu için üst kısmı en başta biraz düzensiz görünebilir. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayacağım. Fazla iplerimi yakıp ütüleyip size son halini göstereceğim. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Örneğimiz tamamlandığında böyle oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.